Şimdi başlıklardan bir tanesi az önce ifade ettiğimiz gibi Gümrük Birliği Anlaşması değerli izleyenler. Türkiye ile Avrupa Birliği arasındaki Gümrük Birliği Anlaşması tam yirmi beş yılı geride bıraktı. bin dokuz yüz doksan altı yılında yürürlüğe giren anlaşma zaman içerisinde ihtiyaçları karşılayamaz hale geldi. Türkiye birliğe tam üye yapılmadığı için anlaşma aslında Avrupa Birliği lehine tek taraflı işlemeye başladı. Peki beklenti ne? Yeni dönemde Gümrük Birliği'nin güncellenmesinin müzakere masasında olması bekleniyor. Ahmet Furkan Arvas'ın dosya haberi.
bir Ocak bin dokuz yüz doksan altıda yürürlüğe girdi. Tam üyeliğe hazırlık için hayata geçirildi. Taraflar arasında tek gümrük tarifesinin uygulanmasını sağladı. Türkiye ile Avrupa Birliği arasındaki Gümrük Birliği Anlaşması'nın üzerinden yirmi beş yıl geçti.
Çeyrek asrı geride bırakan anlaşma zamanla Türkiye için sorunlar içeren bir ortaklık ilişkisine dönüştü. Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne tam üye yapılmaması anlaşmanın A B lehine tek taraflı işlemesine neden oldu. Beklenti yeni dönemde Gümrük Birliği'nin güncellenmesinin müzakere masasında ilk sıralarda yer alması.
Gümrük Birliği her ne kadar Türkiye ile A B arasında görünse de e, birincisi bu ekonomik çerçeve Türkiye ve A B arasında kalmıyor. Artık Türkiye ile olan anlaşmanın boyutlarını da geçen daha derinlemesine anlaşmalar imzalamaya başladı Avrupa Birliği. Bunların her biri imzalandıkça aslında Türkiye tabiri caizse topun ağzında oluyor. Bir an evvel güncellenmesi gerekiyor ve Türkiye'nin bunu e, iyi müzakere etmesi lazım.
İmzalandığı dönemin şartlarına göre hazırlanan anlaşma, taraflar arasındaki ticareti sınırlandırıyor. Gümrük Birliği'nin yürürlüğe girdiği dönemde on beş olan Avrupa Birliği'nin üye sayısı genişleme politikalarıyla yirmi yediye çıktı. Üçüncü ülkelerle yapılan serbest ticaret anlaşmaları da Türkiye için dezavantaj oldu. Türk araçlarına uygulanan kotalar ve karar alma süreçlerinde Türkiye'nin yeterince yer almaması da sorun başlıklarından.
Gümrük Birliği bildiğimiz üzere sanayi ürünlerini esas alıyor ve burada Avrupa ülkelerinin önemli avantajları var. Bu anlamda Türkiye'nin e, bu sürecin içerisine tarım ürünleri, e-ticaret, e, çeşitli hizmetlerin eklenmesi ve hem Türkiye için hem A B için kazancı olan bir sistem haline gelmesi için güncellenmesi gerekmekte.
Gümrük Birliği'nin güncellenmesi için ilk adım iki bin on dörtte atıldı. Teknik müzakereler tamamlandı, görüşmeler sürüyor. Türkiye iki bin yirmide elli yedi üst düzey görüşmede güncellemeyi gündeme getirdi.
Her iki tarafa da önemli fayda sağlayacak olan Gümrük Birliği'nin güncellenmesiyle müzakerelerin Türkiye olarak biz hazırız, her zaman da söyledik. Sürecin en kısa zamanda başlamasını arzu ediyoruz.
Güncelleme ile Türk firmalarının Avrupa pazarında rekabetçiliğinin artırılması öngörülüyor.